Vay be Hayati'cim, ne yapıyorsun?
Ya sen abi.
Hamdolsun, Allah razı olsun. Nereden geliyorsun Hayati? Nereden geliyorsun?
Aşağıdan geliyorum ya.
Maçka.
Ya şu merdivenden çıktım yukarı.
Hı hı.
Böyle dolana dolana geziyorum işte, dolaşıyorum.
Yaş kaç oldu senin Hayati?
Ya benim yaşım, ben 90'lıyım.
90'lısın.
Ha.
90 32 yaşında oluyor galiba, değil mi?
Ha, 32, 32.
32 yaşındasın. Peki bir şey diyeceğim Hayati. Bu hayat sence hep böyle mi gidecek?
Vallahi hep böyle gidiyor abi işte, görüyorsun işte. Bak hayat hep gidiyor yani, gidiyor, hep gidiyor yani. Ha, daha nereye kadar gidebilirim? Kadir abi.
Peki sence hani bu önüne bir kader konuyor. Yani insanlar kendi seçimlerinin doğrultusunda ilerlemez mi? Yani eğer sen şimdi bir yolun sonunda uçurumun olduğunu gördüğün zaman o yoldan gitmeye devam eder misin? He?
Vallahi abi ağzımda ekmek var, beni muhabbete de atıyorsun.
Yani bir yolun sonu uçurum. Şimdi sen o yoldan gittiğin zaman muhtemelen uçurumdan aşağı düşeceksin. Hani bunu biliyorsun, finali de biliyorsun. Ama bu şekilde yani ben sana açık söyleyeyim bak, sen güzel bir karaktersin. Sen var ya çalıştığın zaman izbandut gibi çalışıyorsun. Yani disiplinli çalışıyorsun, güzel çalışıyorsun. Kimseye bir maddi zararın yok. Hani namus konusunda kimseye bir yanlış yapmışlığın yok. Hani ne bileyim bayanlarımıza saygılısın, çolukla çocukla işin gücün yok. Kendi halindesin. Ama nereye kadar yani? Daha ne kadar gidecek bu tren böyle?
Allah sana bir şey söyleyeyim mi Kadir abi?
Buyur kardeşim.
Ya şu sokak hayatı, yani nasıl geziyorsan, nasıl dolaşıyorsan, nasıl şunu yapıyorsan, yani bu yol nasıl gidiyorsa sonuna kadar hep böyle gitmeye devam edecek.
Yani o 9 metre 15 santimlik kefene sarılmak için mi yaşıyorsun?
Ama ya o kefene mutluca sarılırım ya da ölünce bilmiyorum artık. Bir değişikliği yaparız yani Kadir abi.
Sen şu anda ben sana bir şey söyleyeyim mi?
Buyur abi söyle.
Ama bunu bana vicdanen kalben söyleyeceksin, tamam mı?
Söyle abi.
Dürüst olacaksın, yalansız bir şekilde. Seni o evde tutmak niye bu kadar zor? Hani ben sana oraya gel gidelim demiyorum. Yanlış anlama. Seni alıp götürecek halim de yok. Çünkü kendi kararlarının sonuçlarına katlanacaksın. Yani neden o evde kalmak istemiyorsun kardeşim?
Kadir abi.
Rahat konuşabilirsin ya. İstersen küfret, istersen hakaret et, istersen bağır, çağır.
Abi ben öyle insan değilim.
Yani dürüst olduktan sonra her şey kolay.
Niye kalmıyorsun? Niye reddediyorsun? Temiz bir hayatı neden reddediyorsun Hayati?
Kadir abi.
Sokaklarda bir it gibi kokmak hak mı sence? Kaç gündür uyumuyorsun?
Daha kaç gündür uyumuyorum abi?
Hı.
Şu an 3 gündür uyumuyorum abi şu an.
3 gündür yatmıyorsun.
Ha, 3 günden beri şu an ayaktayım. Bir kez şeyin orada da sordum, Ender abinin orada. Sana dedim 2 gün yatmadım. Şimdi bak bugün yatmadım. 3 gün oldu şimdi abi.
Ama bu şekilde giderse Hayati, ölüm sana yakın mı değil mi?
Ama bilmiyorum ölüm yakın mı değil mi hiç bilmiyorum abi.
Yani sokak yaşantısını daha fazla vücudun kaldıramayacak gibi duruyor. Bak yaşlanıyorsun, zayıflamışsın. Kaç gündür yatmıyorsun? 4-5 gündür de ayaktasın. E şimdi nereye kadar gidecek bu böyle?
Vallahi bilmiyorum abi ya. Ne desem, ne söylesem vallahi hiç bilmiyorum.
Bak Hayati, senin tamam mı? Ben sana biraz psikolojik olarak desteğe ihtiyacım var. Ben sana bir kardeş nasihatı vereyim.
Buyur.
Ben 2 ay 3 ay önce ne yaptım biliyor musun?
Buyur abi.
Çok değer verdiğim bir kardeşimin kefenli bir şekilde suratını gördüm. Mezara kendi ellerimle koydum.
Evet.
Adı Bayram, Bayram Akdoğan. Şimdi o gencecik çocuk 28 yaşında toprağa girdi değil mi? Uyuşturucu yüzünden girdi.
Allah rahmet eylesin.
Öldü, bir anda öldü yani, gitti. E şimdi sen gencecik bir insansın. Yaşın 32, senden nice yaşlıları var. Adamların kolları bacakları kesik, kokmuş kokuşmuş. E şimdi senin kolunu bacağını kesseler sen sokakta yaşayabilir misin?
Yaşayamam abi.
E yani niye bu sokakta kalma gayreti gösteriyorsun sürekli? Sen bu diğerlerinden farklısın. Daha akıllısın, daha zekisin. Yani seni bu sokaklarda tutan şey ne?
Ha, Kadir abi şimdi beni bu sokakta tutan şey ne diyorsun, ne diyorsun biliyor musun? Şimdi benim evde durmamamın sebebi, duramamamın sebebi, şimdi bana yanlış anlama böyle sıcak yerler gelemiyor yani. Duramıyorum. Yani sıkıntı basıyor. Bak babam ölmeden önce annem vardı. Hepimiz bir aileydik, kalabalık yani. Ablalarım vardı. Kalabalık yani. Ben evde yine de duramıyordum yani. Annemin, babamın yanında, kardeşimin yanında. Yani evde duramıyordum Kadir abi. Anladın mı? Bana darlık basıyordu. Dışarı çık bana dedi ki, babam dedi ki oğlum dedi dışarı çık. Eve geri gel. Eve geri geliyordum. Ondan sonra merhaba kardeşim. Eve geri geliyordum. Evde bu sefer hiç duramıyordum. Bu sefer daha çok kötü olurdu.
Yani sen baban öldükten sonra bir nevi psikolojik travma mı geçirdin?
Öyle, öyle gibi abi. Babam beni hastaneye götürdü, şuraya götürdü. Öyle yani, anladın mı?
Ya.
Peki ne olacak Hayati, çözüm ne? Yani artık bak belirli bir kademeden sonra, tamam mı? Senin vücudunun enerjisi biterse kalbin durmak zorunda. Ölmek zorundasın. Çünkü biyolojik olarak sen kimyana zarar veriyorsun. Sen biyolojik olarak şu anda, tamam mı? Vücut metabolizmana zarar veriyorsun.
Evet, tamam.
Sürekli aktif, sürekli aktif, sürekli aktif. Sokaklarda nereye kadar gideceksin be kardeşim?
Vallahi Murat abi, Kadir abi ben sana bir şey söyleyeyim mi? Sen bana bunu söylesen yani nereye kadar gidecek? Yani gittiği yere kadar gidiyor yani Murat abi, Kadir abi.
Sigara var mı?
Vallahi bir tane var hadi.
Yok, dönelim ya.
Bir yerden aldım yani, anladın mı?
Fark etmiyor, tamam.
Hı.
Sen iç o zaman.
İçeceksen bak tütündür ha.
Yok yok, cansın kardeşim. Hakkını helal et.
Yerden aldım yani, anladın mı? Bekçilerden istedim, aşağıda bekçiler vardı. Vermediler adama bana. Yok dedi, vermem dedi. Tamam.
Ama Hayati, bir yerde çalışsan, aylık maaş alsan, kendi sigaranı alırsın, telefon alırsın, elbise alırsın, ayakkabı alırsın, evinin kirasını ödersin.
Tamam Murat abi, Kadir abi şimdi sen böyle bunları bana söylüyorsun ya. Harbiden bunları söylemenin bana bir şeyi biraz zor abi, çok zor. Yanlış anlama, istersen beni burada vur döv, öldür.
Ama neden yani bu sokaklar sana ne katıyor kardeşim? Yani şu an korkmaktan başka, ölmekten başka, çürümekten başka, uyumamaktan başka, acıkmaktan başka ne katıyor ya sana sokaklar?
Yani
Senin şu anda reddettiğin hayata hayal kuran insanların olduğunu biliyor musun sen? Annesi babası olmayan, abisi kardeşi olmayan insanların sokaktan kurtulmak için verdiği mücadeleyi biliyor musun?
Kadir abi şimdi o ailenin sokaklardan kurtulmak için o insanın ailesine kavuşup da ailesi o oğlunu görüp de oğluna sarılmak, bir de evde durmak, bir de babasıyla çalışmak. Şimdi o insan oğlu babasıyla çalıştı. Çalıştı, çalıştı, çalıştı. En sonunda ne oldu? Babasına karşı geldi. Babasını vurdu. Babasını bıçakladı. Babasının parasını çaldı. Babasını evden koydu. Annesini dışarı attı. Ne oldu? Ondan sonra o ev kime kaldı? Oğluna kaldı. Yani oğlu böyledir. Ama ben şu gördüğün benim evde, bak sen gördün bizim evi nasıldı? Toz, toz toprak. Şimdi ben o evi tek tek başıma yapamam. Bana yap desin. Şimdi ben o eve temizlik yapmak için, Kadir abi yanlış anlama abi diyorum ha. O eve bir sürü malzeme lazım. Şu lazım, bu lazım, çok şeyler lazım eve. Çok eksikli şeyleri var evin. Şimdi bak babam evlendi. Zamanında o karıyı almasaydı şu an evimiz cennet gibiydi.
Avizeler, koltuklar, dolaplar, televizyonlar, ne desem, yani hepsini almış yani babamın bütün aldığı bütün cillop gibi eşyalar hepsi gitti. Allah o karının belasını versin. Allah'ından bulsun. Haram zıkkım olsun. Boğazında kalsın. Bu yani.
Of Hayati of.
Öyle ya.
Ne diyeyim oğlum, sen de var ya aslan gibisin ama şu kader inşallah seni sokakta öldürmez. Ben senin sokakta ölmeni istemiyorum koçum. Anladın mı? Ben senin bir eksiğini yanlışını görmedim. Yani sen benim ne cebime ne şahsıma ne haysiyetime bir zarar vermedin yani. O yüzden ben senin sokakta ölmeni istemiyorum Hayati.